Premier Lig ekiplerinden West Ham, Manchester United ve Manchester City formalarını terleten Arjantinli oyuncu Carlos Tevez bu yıllarda neredeyse bir kelime bile İngilizce öğrenmedi. Bunun sebebi ise onu büyüten amcasının eski bir Falkland Savaş gazisi olmasıydı. Henüz çocukken babasını bir sokak kavgasında kaybeden Carlos Tevez'i amcası evlat edindi. Amcası Chito ise Arjantin ile İngiltere arasında patlak veren Falkland Savaşı'nın gazisiydi. Bu savaşta yaşadığı travmalardan dolayı neredeyse hiç konuşmamaya başlayan adam aynı zamanda bir alkoliğe dönüşmüştü. O dönem River Plate'de oynayan Chito'nun futbola dair hayalleri de savaşın ardından son buldu. Amcasının başına gelen tüm bu olaylardan dolayı Tevez, yedi yıllık Premier Lig kariyerinde İngilizce öğrenmeyi reddetti. Bu konuyla ilgili ise şu açıklamalarda bulundu. Tamam, iş için buradayım ama İngiliz kültürüne alışmıyorum. Benimle konuşmak istiyorsan sen İspanyolca öğren çünkü ben İngilizce öğrenmeyeceğim. River Plate'de oynamış bir amcam var. Ailemdeki tek River destekçisi de o. Yedek takımda oynarken Falkland Savaşı'na çağrıldı. Savaştan sonra büyük acılar çekti ve alkolik oldu. Bu beni çok etkiledi çünkü o benim için bir baba gibiydi.